Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu ve Yükselen Başak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 22-28 Eylül haftası için olacak. Bakalım bu hafta Başak Burcu ve Yükselen Başak Burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür. Önce bir genelinde bakalım Başaklar. Sonra her zaman gibi detaylı her alan için bakalım. Evet. Senden sakladığı başka bir yüzü hayatı var. Sırlar saklanıyor, gizemli bir kişilik sırlar açığa çıkabilir. Bu hafta Başak Burcu görünüyor ki senin için biraz gizemli bir hafta olacak. Bazı insanlar o karşılaşacaksa bu insanlar sürekli senden bir şey saklayacak ve bazı sırlar söz konusu olabilir. Özellikle bir kişi var. Bak bir kişi görünüyor. Bu kişi başka bir yüzü hayatı var. Ve senden bir şey saklıyor. Demek ki başka şeyler yapıyor, başka şey yaşantılar var. Ve bu senden paylaşmak istemeyecek, istemiyor olabilir. Devam ediyoruz. Yalnızlık, kabuğa çevirmek, terk edilme korkusu yüzünden yalnızlığı tercih ediyorsun. Ayrıca bir yalnızlık söz konusu. Mesela sen bazı korkular olduğunu sende gösteriyor. Ve bu korkular yüzünden kendine herkesten uzaklaşıyorsun. Kabuğa çekiliyorsun bu korkular yüzünden. Ya da böyle bir insanlar belki senden bir şey anlatmak korktuğu için senden uzaklaşıyorlar. Senden bir şey saklıyorlar da olabilir. Bak bir görürsen insan senden korkuyorsa demek ki bu insan senden bir şey de saklıyor. Para cimri, duygu cimrisi, sana değersizlik hissediyor, incitici davranışlar bulunuyor. Bir cimrilik söz konusu. Bazı insanlarda böyle cimri insanlarla karşılaşacaksın ve belki sen burada birileri karşı böyle cimri davranacağını. Yaşadığın olaylar diyor ki yaşadığı olaylar gözlemle. Ders aldığınız süreçten geçiyorsun. Bu hafta özellikle Başak Burcu yaşadığınız bütün olaylar iyi gözlemle. Çünkü yaşadığınız her şeyden bir kendinize bir ders çıkartmanız gerekir. Çünkü ders aldığını bir süreçten geçiyorsun. Böyle bir süreç geçiyorsun. Kendinizi suçlamayın, karmanızı temizleyin. Demek ki karmanızı temizlemeniz lazım bu hafta özellikle. Ve bu konuda bak bu hafta ne yaşıyorsunuz yaşasın. Yalnızlığa mı çekiliyorsun? Birileri senden uzaklaşıyor olabilir. Bu belki senin suçu değil. Burada bir karma söz konusu da olabilir. Onun için karmanı temizle. Uyumu amaçlayan şeyleri yap. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım Başak Burcu bu hafta senin için önemli konular, önemli olaylar nedir? Gündem nedir?
1, 2, 3. İşler ne durumda bu haftada Başak Burcu? Parasal durumunuz bu hafta. Tabii ki özel hayatındaki gelişmeler bu hafta. Evet, özel hayatın daha detaylı katinayı açacağım. Önemli olaylar. Oo, kader çarkı. Kader çarkı bize değişimler gösterebilir arkadaşlar. Bazı değişimler senin elinde olmayan bir değişimler. Ne demek? Bir şey değişiyorsa bunun senin ne suçu var, ne parmağını var. Bu bir kadersel bir değişimler. Ve bu değişimlere ayak uydurman gerekir. Bir şey değişiyorsa, bir yerden değişim oluyorsa ve hayatında herhangi bir alanında değişim oluyorsa mutlaka bu değişim ayak uymalısın. Ve burada ayrıca tekrarlayan da olaylar gösterebilir. Geçmişte de yaşadığınız olaylar tekrarlayabilir. Hala bunların çünkü bir döngü var. Ne demek? Bir şey çözemediysen, geçmişinde bir çözemeden bir şey bıraktıysa bunu önüne tekrar çıkma ihtimali var. Özellikle bu hafta önünde çıkma ihtimali var. Ve kader çarkı bir şans arkadaşlar. Şans. Kader seni bu hafta destekleyecek. Kader senin yanında olacak. İlahi sistem, daha doğrusu ilahi sistem senin yanında. Ve burada sana bazı şanslar verilecek. Bu bazı değişim mesela nasıl, nerede bu şanslar olacak? Mesela bir şey değişecek ya ve bu değişim sana bazı şanslar yaratacak. Onun için mutlaka bu şanslarınızı kullanmak, görmeniz gerekir. Aşıklar kartı. Aşıklar kartı arkadaşlar birileri için bak yeni bir aşk, yeni bir döngü. Aşk, aşıklar için yeni bir döngü gösteriyor. Mesela bekar olanlar varsa bu hafta önemli olay yeni biriyle tanışabilirsin ve bu kişiyle bak aranızda bir bağ, kader bağı oluşuyor gibi. Mesela kadersel tanışma, kadersel karşılaşmalar yaşanabileceğinize bu hafta. Ayrıca aşıklar kartı arkadaşlar her zaman bize tercihler ve kararlar yapmanızı zorunlu olduğunuza gösteriyor. Ne demek? Bir yol ayrımına bak, bu bir yol ayrımına geldiniz gösteriyor. Ve ilerlemek için mutlaka bazı kararlar vermek gerekir. Çünkü bak bu düz yolu kapalı ve ilerlemek için ya bu tarafa gidecek ya bu tarafa, ya sağ ya sol. Ve bunun için bazı tercihler yapmak gerekir. Ve bu kararlar bak senin kaderini etkileyecek. Unutma. Kararları kaderini etkileyecek. Onun için bu kararlar verirken, bir şey tercih ederken unutma bu senin köklü bir değişim hayatında yaratacak. Tabii ki burada bir duyguları dinlemeniz lazım. Bu karar verirken mutlaka ne hissediyorsunuz?
Bu hissiyatlarınıza göre bu kararlarınızı verin. Kılıç Kraliçesi. Kılıç Kraliçesi Başak Burcu bir kişiyi. Bir kişi olabilir, hava grubu kişiyle de eski düşman, eski eş bak geri döndü, eski sevgili geri döndü dedim, tekrarlayan olaylar. Bu kader çarkı geri dönüşü de olabilir. Ve bu eski gösterdiği için ne demek? Ama bunu hayata alıp almamak, karar vermen gerekiyor. Hala ona karşı bir şey hissediyor mu, hissetmiyor. Ona göre bir karar vereceksin. Ya da birileri için bak bu kılıç kraliçesi böyle bir kararlar, kılıç her zaman bir karar, bir söz söyleyeceksin, karar vereceksin, bir eylem yapacaksın ve bunun kaderini önemli etki yaratacak. Biraz soğukkanlı, ciddi bir karar. İşleriniz bakalım nasıl ilerliyor. O burada bir işle ilgili bu hafta başarılısınız arkadaşlar. İşleriniz güzel bir şekilde ilerliyor. Kolektif içinde de, özellikle kolektif çalışmalar içinde başarılısınız. Mesela bir proje üzerinde çalışıyorsunuz. Mesela bu proje mesela birkaç kişi çalışırsınız, daha başarılı olacaksınız. İş arayanlar için bu iş görüşmeye görünüyor arkadaşlar. İş görüşme. Onun için bu yapacağınız görüşmeler demek ki bu da kader çarkı sana için bir fırsat olabilir. Onun için böyle bir fırsatları mesela birileri sana bir iş görüşmesine çağırıyorsa gidin. <coughs> Parasal durumu Kupa sekizlisi. Parasal durumu bak bir şey değişme lazım. İş değiştirmek lazım, ne bileyim, yeni para kazanma kaynakları ihtiyacın var. Çünkü artık bak bir para var sende elinde, bu para bir sofra, bir kazanç elde ediyorsun ama sana yetmiyor gibi görünüyor. Daha fazlasını istiyorsun. Ve burada bu hafta yeni para kazanma yolları aramak zorundasınız. Yeni işler aramak zorundasın. Evet, şimdi bakalım işlerle ilgili, parasal ilgili bir kader çark, kehanet kartları bakalım. Evet, korku. Başarısızlık korkusu üstüne gelin. Kendi başarınızı sabote etmeyin. Arzu ettiğiniz bolluğa ulaşmak için konfor alanınıza çıkmanız gerekiyor. Bak, arzu ettiğiniz konforuna, arzu ettiğiniz paralara ulaşmak istiyorsan konfor alanında çıkma zamanı geldi.
Terfi ediliyorsun diyor ve liderlik etmeniz için çağrılıyorsun. Egemenliğinize adım atma ve başkalarına şefkatle rehberlik etme zamanı geldi. Dediğim gibi bu dedim bir kolektif içerisinde başarılısın ama bu kolektif yönettiğiniz zaman, bazı şeyler organize ettiğiniz zaman bu da başarı olacaksın ve bir terfi söz konusu da olabilir. Şu anda büyüme aşamasındasınız. Gayretinize meyveleri toplayabilmek için ekinlerinize tohumları sulamaya devam edin. Ekinlere ve tohumları sulamaya devam edin. Devam edin. Özel hayatına dair. Özel hayatına dair bu hafta güzel bir hafta görünüyor. Sosyal bir hafta. Aktif bir hafta. Mesela belki yakın insanın, belki eşin Başak Burcu aslında sizin burcunu girdi. Demek ki bazı Başak Burcu doğum günü kutlayacak ve bütün bu hafta kutlayacak doğum günü Başak Burcular, size doğum gününü kutluyorum arkadaşlar. Allah sağlıklı uzun ömürler versin. Mutluluk versin. Bir kutlama görünüyor arkadaşlar bu hafta sizin için özel hayatına dair. Belki senin kutlamalar, belki ya mesela güzel bir hafta geçecek, eğlenceli bir hafta geçecek. Gezmeleri, tozmaları çok olacak bir hafta görünüyor. Evet, şimdi bakalım Katina'yı da açalım. Başak Burcu özel hayatına dair ki gelişmeler. Ayrıca tehlike işaret ediyor. Sen de üç almaya çalışacaklar. Büyük kavgalar sebep olan sivri kelime sarf ediliyor. Bak, büyük kavgalar sebep olan sivri kelime. Bak burada bir kavga, laf kavgası görünüyor. Ve kılıç kraliçesi. Bu ne demek? Dediğim gibi burada bir kılıcı belki sen birine karşı böyle karar veriyorsun, sert oluyorsun, böyle sivri kelimeler kullanıyorsun olabilir. Sevdiğin kişi sinirlenecek. Sevdiğin kişi çok sinirlenecek gibi görünüyor. Demek ki bu hafta bazı meseleler olabilir. Mesela birbirinize ilgisizsiniz. Birbirinize belki daha çok ilgi olabilir. Özellikle belki birbirinize daha bazı şeyler saklıyorsunuz olabilir. Ve bu sırlar ortaya çıktığı zaman bunun da kavga sebebi de olabilir arkadaşlar. Ama tekrar burada yıldız kartı var. Ne demek? Yaşadığınız bütün sorunları çözebileceğinizi gösteriyor.
Kazanıyorsun. Bak herhangi bir kavga içerisinde olursa mesela partnerle bir hangi konularda tartışacaksa burada sen kazançlı çıkacaksın. Bak belki senin sert tavırları, böyle kararlı olmak, seni bundan dolayı bir şey kazanacaksın. Hangi konularla ilgili tartışıyorsunuz? Bu tartıştığınız konularla bu kazançlı sen çıkacaksın. Ayrıca özel hayatınıza dair başarıya giden yol gerçekten engeller ve şanssızlıklarla dolu diyor. Bu hafta dediğim gibi mesela ilişkilerden her şey yolunda gelebilmek için bazı engeller olur. Şanssızlıklar olabilir. Bilgili akıl. Sen de biraz bir olgun davran. Bak bu hafta olgun davran. Tecrübeli fikirlerle ilhamsı olsun. Biraz dediğim gibi partner bakarsın sinirliyse, öfkeliyse sen de bu hafta sanki bak bilgi kuşu veriyor sana. Bu hafta sen biraz akıllı, bilgili, tecrübeli ve olgun davrandığın zaman inan ki bu belki böylece kazançlı çıkacaksın. Devam ediyoruz. Şimdi bakalım her gün için bir kart çekelim. Evet, pazartesi, salı, çarşamba, cuma, cumartesi, pazar. Bakalım pazartesi nasıl bir gün? Evet, pazartesi güzel bir gün. Bazı aldığınız haberler, iletişim, güzel bir haberleriniz var. Faydalı bir bilgiler alacaksınız. Bu iş ilgili, para ilgili olabilir. Salı günü kupa ası tekrar burada görünüyor. Güzel bir, duygusal bir gün. Bir şeyle bak müjde geliyor sana. Bir şeyle mutlu olacaksın. Belki bir kutlama var. Belki bu salı günü de kutlamalar olabilir. Herkes sana hediye verecek. Çok mutlu olacaksın bir gün görünüyor. Belki bazı duygularla, bazı mutlu duygular senden başka insanlar da paylaşacak. Kupa ası burada dolu bir gün görünüyor. Duygusal bir gün, mutlu olacağını bir gün görünüyor. Ve ayrıca burada yeni şeyler, bak kupa ası her zaman yeni bir duygular ortaya. Demek ki eskide bir yeni duygular ortaya çıkacak. Demek ki bu yeni duyguların ortaya çıkması bir şey sebebi, güzel şeyler sebebi olacak. Çarşamba dünya kartı. Dünya kartı bir tamamlama enerji veriyor. Çarşamba ihtimal bir şey sona erdi, sona erdi ve dünya kartı tekrar görünüyor ki güzel bir gün, fena değil, başa ve bazı şeylerden uyumlu olmanız gerekir. Perşembe günü bak burada bir iş ilgili görüşme, biriyle görüşme, herhangi bir aktivite olabilir. Ya da işle ilgili bir şey organize etmeniz gerekir. Cuma Cuma burada bazı değişimler vaat ediyor. Bir şey sona erdiğini ve özellikle seni sıkan, senin kısıtlayan bir durumu varsa bunu son noktaya koyacaksın bu ve burada bir değişim var. Cuma günü ayrıca herhangi bir planınız varsa bu planla ilgili değişimler de olabilir arkadaşlar. Cumartesi bak tekrar bir kutlama veriyor. Cumartesi bir kutlama. Arkadaşlar toplu, belki arkadaşlar beraber, sevdikleri beraber bir vakit geçireceksin. Belki burada bir doğum günü, kutlu doğum günü belki cumartesi günü. Birileri salı olabilir, birileri de cumartesi günü olabilir. Ve buradan herkese tekrar doğum günü kutluyorum. Ve Kılıç Prensi pazar günü biraz gergin, biraz sinirlisin, biraz insanlar senin siniri gelecek, fazla eleştiri yapıyorsun gibi ya da birileri seni eleştiriyor olabilir. Ama ayrıca pazar günü aldığınız herhangi bir haberler, bunlar üzerine biraz araştırma yapmanız gerekecek. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sonlandırıyorum. Herkese güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.